Anamdan kaldım 2 aylık, hep çille, hep çille, hep çille. Tamamlayamadım çilleleri. Geldim gideyim yalan dünyadan bir şey anlamadım. Bu kapıdan gideyim, bu kapıdan çıkayım. Analık, dövüldük, sövüldük, itildik, sünüldük. Allah korudu bu yaşa getirdi. Allah'ın koruduğundan yaşadım. Ben 90 diyor diyeyim, kimisi değil 93 diye. Benim ne radyodan haberim var, ne saatten haberim var, ne televizyondan haberim. Bir kanal açtılar ama ona bakayım, bir kanala, başka yok. Romanya'dan geldik. Biz baştan macur şeye esken olduk. Gelibolu'ya. Macur getirdi bizi. O zaman bütün alay geldi orayı, asker. Muharebe mi vardı, ne vardı bilmiyorum. Alay geldi, asker koydular bir göze, bir göze subay koydular. Sonra burayı Taşkesen'e geldik. Getirdi babam bizi, asker orayı geldi. Az gelişim memleketten Gelibolu. 8 yaşında, 9 yaş, Atatürk sağdı bizim geldiğimizde, 2 sene sonra Atatürk öldü. Atatürk'ün sağlığında geldik. İşte 10 yaşlarında vardım. Geldiğimiz memleketten. Bu Romanya'dan geldiğimiz, ufak geldik. Çok kişi malını kıymadı. Dayımın falan kaldılar orada. Biz geldik. Malını kıyamayan kaldı orada. Biz geldik buralara. Gemiyle geldik. İşte hükümet verdi, araba verdi, puluk verdi, yiyecek verdi, hepsini verdi, evleri yaptı. Bu evleri hükümet. Ana baba vardı, anamdan 2 aylık kalmışım. Ana yüzü görmedim. 2 aylık kalmışım anamdan. Babam evlendi, itildik, sünürdük, bu yaşı bulduk yani yavrum. 2 kardeş kaldık. Anneannem vardı, o evlenince o baktı bize. Yıkadı, pakladı, evlendi sonra. Gelen kar bakış görüş etmedi, itti, sündü. Babam berberdi. Tıraş ederdi, berberdi babam. Baba ne görü? Ana görü. Baba enişte yerine kalıyor, anne öldü ne? Anne olsa koltuğun altına alırdı. Ya baba. Velhasıl hep çille işim yani yavrum. Ana gibi yer olur mu? Olur mu? Olmaz. Gene ana korur. 9 ayda da ana bir koltuğun altına alır. 9 evlat bir anayı koltuğun altına alamaz.
Körpeyken kırdın hey felek dalımı. Körpeyken kırdın hey felek dalımı. Akar gözlerimden yaş gelir gider. Dünyanın zevkinden çektim elimi. Mevsim hazan oldu, kış gelir gider. Mevsim hazan oldu, kış gelir gider. Dünyanın zevkinden çektim elimi. Mevsim hazan oldu, kış gelir gider. Mevsim hazan oldu, kış gelir gider.
Yollamadılar okula. Ne Türkçe'ye, ne eski Türkçe'ye, ne Türkçe'ye yolladılar. Çok cahil kaldım. Anam olsa okutmaz mıydı? Ne saatten haberim var. Koyuyorlar saat ama nak kere işte. Saat bu kadar desinler oturayım. Anlamayayım. Televizyondan anlamayayım. Bir kanal buluyorlar, hasret kavuşturan var. Bir ona bakayım. Başka bir yer dinleyemeyeyim. Çok, çok hayvanım yavrum. Saf büyüdüm. Çileli büyüdüm yani. Çok çileli büyüdüm. Hizmet yaptım analığa. Yollamadılar okula yavrum. Ya be demeye bilmeyeyim. Te telefon ederler bana. Asla anlamayayım telefondan. Ne cevap vereceğim onlara? Çok safım ben yavrum. Çok cahilim, çok. Kınalanırdı, oturuyordu. Yemek yapma, bunu getir. Git dışarıdan otu getir. Git dış filan yere. Git onu. Hizmet işte. Sıra gelir dışarı atardı, kapıyı kilitlerdi bizi. Kar yağar Trakya'da bizim Gelibolu'da bir kar yağar. Böyle saçaklar buz tutar bizim Gelibolu'da. Dışarı atardı bizi, kapıyı kilitlerdi de almazdı bizi içeri. Babam berberliğe gidiyor. Ya yavrum. Hep bu kafa çekti onları. Ta da yaşayayım bak. Nasıl hatırlayayım böyle gece diyeyim Kur'an okumayı bilsem Kur'an elimden bırakmayacağım, elimden. Bilmeyeyim. Cahilim yavrum, çok cahilim. Çok cahilim. Böyle gellem sorma korkayım bir şey yapacaklar beni diye. Bakma gellem. <laughs> Ülkeyim acaba diye nelere yazacaklar beni, neler yapacaklar beni diye.
Baba söylesen ne yapacak? Baba sana bakar mı? Karıyı dinle. Kimsenin Allah evladını kimselere bırakmasın. Analı böyle büyüsün yavrum. Anasız babasız kalmasın.
Amin.
Atardı işte, kızdım atardı. Kirpi geldi mi sokardı bizi içeri. Bunları hep gördüm ben. Ana yapar mı onu? Yapar mısın sen? Onları gördük. Veskayla ekmek aldık. Kum darısı yedik. Sırayla ekmek aldık. Hep bunları gördük yavrum. Bu yoklukları gördük yani.
Dokunmayın bana, yaram derinde. Yaramı çöğürle deşer ağlarım. Fırtınalar kopar garip gönlümde. Garibim düz yolda şaşar ağlarım. Fırtınalar kopar yar yar garip gönlümde. Garibim düz yolda şaşar ağlarım.
Beni 15 yaşında verdiler yavrum. 15 yaşında verdiler. Analık. Def etti başından. Ufacık verdi. Ana olsa verir miydi? O zaman kocam askere gitti. Kayna dedi, gel kesecek seni dedi. Asacak seni dediler. Kayna da üveydi. Ondan tuttum bir uşakla geldim anama babama. Kocam askerde. Anama babama geldim. Anam babam anam tutacak kocam askerden gelince dedim. Tutmadı. Giriş etti at uşağı atı. Ben de uşağıma kıyamadım. Beni verdiler bir adama bir uşağımla. Bunları hep gördüm yavrum. Ki hükümet nikahımız yoktu, ufak oğlunun nikahsız gittim. Nikahım yoktu. 15 yaşında nikah kıyılmadı. Hükümet nikahım yoktu. Ya bunları gördüm ben yavrum. Analığın sebebine gördüm bunları. Kendi anam olaydı, alırdı koltuğun altına, kocam askerden gelince tutardı. Tutmaz mıydı? Önden ayrıldım. İkinci öldü. İkinciden kaldım 20 yaşında. O öldü. İkinci, üçüncüye gittik. O da çalışmadı, cabalamadı. Yapalım, edelim, yapmadı. Üç çocuk da ondan oldu. Hiç sorma yavrum. Ya. Avul yok, baca yok. Yok. Perişan. Yiyecek ekmek yok. Getiren yok. 9 aylık kaldı biri. İşe gideyim, bakamıyorlar. En küçüğüm kaldı 3 yaşında. Biri kaldı 9 aylık. Öksüz. Bunların babalarını getirdik ki burayı olur diye. O da püsür çıktı, çalışmadı.
Yani iş böyle bitti yavrum. Üçüncü adama gittim işte. Ya. Onlarla geçim şöyle böyle ilkime benzemedi. Geçindik ama. Hep gene ilk kocanızdan ayrılmayın. Kocalarınızı hoş tutun yavrum. İlk koca aydın gece. İkinci, üçüncüyü sayma. Ya kocalarınızı iyi tutun. Benim ilk kocamdan dargınım yok, dövüşüm yok, şeyim yok. İyiydi, Allah razı olsun. O da ömrü azmış. Serum şeyden öldü. Atatürk'ün hastalığından öldü. İyi diye ben de evinde oturuyoruz, iyiydik, geçindik. İşte tarlası vardı, leçperlik yapardı. Yani adam akıllı işi yoktu. Hep çektim. Koca ekmeği yemedim desem yalan değil. Hep cabaladım. Hep tarlada cabaladım. Ye. Ye yavrum ye. Ekmek yapardım. 7 tane evladım var. 7 evladım var. 7 evladı yıka pakla, yıka pakla yatırıydım. Uyumadım. Burada bir fırınım vardı. Tenekeler vardı. Böyle onlara yer ekmeği yapardım. Kordum. Böyle bir karış ekmek olur. Fırına atardım. Bir de kıra giderdim çapa. Götüre çapalara. Şimdi gençler yapmaz onları. Geldiler adamlar, çok yorulduk biz bugün. Ne iş yaptın? Makine yıkadı çamaşırı. Makine yıkadı bulaşığı. Çok rahat zamanlar yavrum. Ama şükür halimize bin kere değil bin kere şükür yavrum. Allah razı olsun. Gene olup bitiyor. Allah kuvvet veriyor, takat veriyor, derman veriyor. Ya yavrum. Ne bileyim bir, hep fakirliğin sebebi yavrum. Eğmemezliğin sebebi.
Evlenmeseydin.
Ne yiyeceğim? Adam getirdi de ne yiyeceğim? Aylığım yok, bir şeyim yok. Yok. Ne yiyeceğim? Evet böyle hükümet maaş vermiyordu. Dulkalara para vermiyordu hükümet. Şimdi hükümetimiz dulkalara para veriyor. Fakirlere aylık bağlıyor. Doktor bakıyor. Yaşanacak seneler şimdiymiş yavrum, o seneler. Bizim seneleri nasıl geçti?
Vermedim, bakamadım çocuklara, yok. Aletlik istediler, kıyamadım. Veremedim. Aletlik istediler, veremedim, kıyamadım evlatlarıma. Çok yerden istediler de veremedim, kıyamadım yavrularıma. Böyle baktım onlara. Yarım bir gevren yarısını pay ettim, üçüne pay ettim. Benim ne akrabam var, kimsem yok benim yavrum. Bir torunlarım var burada işte. Bir abim vardı, iki kardeşlik biz. O da öldü yıkık kemerde. Başka ne abla, ne kardeş, ne amca var. Gelip oldu o akrabalar. Aramadık, kaybetti. Çocukları evlendiydik. Asker, çocuk evlendirdik, askere gittiler, askerliklerini bitirdiler, evlendiler, herkes ev sahibi oldu. Kızı gitti, çocuğu gitti. Kala kala kaldım bir kişi. 9 kişiden. 9 kişiden kala kala bir kişi kaldım. Hepsi yuva kurdu. Çocuğu evlendi, kızı evlendi yavrum. Evde iyi olsunlar. Onlar geçinsin, onlar iyi mi? Ben de iyi yavrum. Şimdi ne yapayım? Akşam oldu mu? Güneş anaya, ben döşeğe. Burada yatamayayım. Korkayım. Korkuluk yok, öteki eve gideyim. Sıcak yeri bırakayım. Sabah olsun da dışarı çıkayım diye bakayım. Korkayım. Korkayım işte. Ne yapacaklar bana ama yatamayayım burada. Korkayım. Allah razı olsun, bak hele hadi gitmem. Şimdi kızıma gitsem, kızım güverde, evde. Kızım gel der, kızımı güven abiye bakalım. Çocuğuna gitsen, çocuğun kıyamaz. Ye gelinle var çocuğunu. Bir de oğlan düşünce. Onları yuvasını bozacağına otur eski balkonda. Duramam evladım. Duramam yavrum ben. Erken kalkayım, geç kalkarlar, erken kalkarlar. Evet. Gel değiller, Allah razı olsun. Kızım soğan ekerim, şey ekerim, biber ekerim, domates ekerim.
Dağlar başı olaydım, çağıraydım, çalaydım. O yar bize gelende kol boynuna saraydım. Dağlarda yar yaman dağlar. Dağlar dağlar yar yaman dağlar. Eşinden ayrılan ağlar. Dağlar dağlar yar yaman dağlar. Dağlar dağlar yar yaman dağlar. Bülbül gül için ağlar.
Yaşlı değilim, genç de. <laughs>
Yaşlı değil misin?
Ay, anca 75 yaşında. <laughs> Benim ağrıyan sızlayan yerim yok bu evladım. Bacaklarım tutmuyor, kalp. Bir bacaklarım tutmuyor, bir de kalp. Başka zorum yok benim. Şükür. Ağrıyan sızlayan yerim yok yavrum. Seçmem. Yerim. Boğazım iyi maşallah. <laughs> Boğazım iyi. Boğaz yemezse yaşamayayım be yavrum. Allah ne verdiyse. Atmam içime küm. Aa, salla gitsin. Böyle gelmiş, böyle kader. Böyle yazmış Allah yazıyı. Sal gitsin. İçime atacağım ne olacak? Ne yapayım? Allah böyle yazmış benim yazgımı. Bunları göreceğim bu kuru kafa. Ta neler görecek? 93'ü gördü. Ta ne göreceğim? Belli değil. Allah razı olsun evlatlarıma. Torunum da bırakmaz beni. Allah razı olsun. Resmini oraya yapmış dedim. Onu bakarım ah Tolga dedim. Ben de senden başka beni gözleden yok derim. Allah razı olsun evlatlarıma. Ha, huzur evinde ben duramam. Ha, orada iş yok, güç yok. Canım çıkar benim huzur evinde. Allah düşürmesin yavrum. Evlatlarım bakın oraya mı gideceğim be evladım. Evlatlarım yüzünü kara mı edeceğim oraya gideceğim de.
Niye?
Ha.
Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, can ağrısı tesir etti koluma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cerine.
Ama bu yaşa kadar yaşamaz insan. Fidan gibi gençler gidiyor. Kızım gitti 55 yaşında. Kızım öldü. Tam 20 sene oluyor öyle. 15 sene 20 sene oluyor öyle. Resmi orada. Yeah. O gitti gencecik de ben ta yaşayayım. Yeah. Allah'ım yarabbim diyeyim. Böyle çekti canım. Al emanetini diyeyim. Güle güle diyeyim. Çektirme beni Cenab-ı Allah'ım derim. Gençlere ver benim ömrümü diyeyim. Allah. Nice gençliğe gidiyor fidan gibi yavrum. Biz de niye yaşayız? Dünya kalabalığı. Çocuklara üzüntü, torunlara üzüntü. Torunlar da üzülüyor şimdi, oğlanlar da. Bir çocuğum var, uşağım var, avayla yaşıyor. Bu çocukların babası 10 senedir, o üzüntü. Avayla yaşıyor, ava burnunda. Tolga'nın babası avayla yaşıyor. 10 sene bitiyor. Allah razı olsun geline. O öyle üzüntü İzmir'de. O bana gelemiyor, ben ona gidemeyeyim. Hep bunlar kafayı. Aa, ben bir de televizyona vereceğiniz bir evladım bu yaştan sonra.
Tabii.
Kolum tutsun, gözüm görsün, ayağım tutsun. Cenab-ı Allah Cuma günü elden ayaktan gözden bırakmasın. Kendi işimi kendim göreyim. Eller etip sinirmeyeyim. Üçüncü günü yatak, dördüncü gün Allah alsın emanetini. Kur'an'la imanla istediğim bu Allah'tan yavrum.